Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi Eren abinin oradayız. Hayvanlara bakmaya geldik. Yanımda Arif Şenen var. Çina. Çina ne yapmış? Daha yeni geldik. Bakın kar da yağıyor güzel. Kamerada gözükmüyor ama yukarılarda daha çok. Burası 4-5 kilometre aşağıda. Yukarılarda çekerim biraz. Birazdan. Bak onu oradan çıkartmış, onu şey yapmış. Şimdi üstümüzü batıracak. Şelbi. Suyu yine dökmüşler. Onu da koyacağım. Civcivler yukarıda zaten biliyorsunuz, onlar sağlam. Bakın bu kuşlar girmiş buraya. Bunlar zaten saf oluyor arkadaşlar. Yani kapının camının önüne, evinizin camının önüne ekmek kırıntısı, ekin mekin ne varsa atın. Karda kışta bunlar bir şey bulamıyor. Çıkarmayacağım zaten onları. Şu karlar geçtikten sonra çıkarlarsa çıkarlar yani, çıkartmaya çalışacağım. Şimdi güvercinlerin yemi var. Biraz da dışarı yem atacağım şuralara. Şu ağaçların içine, kulübenin üstüne. Yiyebilsinler bakın buralarda kar tutmamış, oralara atacağım ağaçların dibine. O yani kuşlar görüyorum zaten salak oluyorlar. Yani saf gibi oluyorlar soğuktan. Kar yağınca kaçamıyorlar. O yüzden atacağım ekinlerden. Gazlar da geldi zaten, yukarıya doğru gittiler. Çina. Uç derçem, kız kız. Üstüne atlamasın. Aha, kazlar bu tarafa geçmiş. Sesleri geliyor. Dur. Bak hayvanın başında olmanın şeyi işte. Kim bilir kaç saatten beri orada değil mi? Seviniyor bak şimdi, acıkmış da ya. Tavuklara mı vereceğim onları? Gel gel gel. Aha kazlar geliyor bak. At biraz daha at da. Arçan biraz da şuralara atsana.
Niye?
At da o yazık kuşlar değilsin ya. Şöyle kuru yerlere aynen. Bak kendini kendini vuruyor.
Eren abinin oradan çıktık. Şimdi bakın. Aradaki farka bakın. Burada kara bakın. Aşağısı çukurda biraz çukurda kaldığı için çok yağmıyor. Kamerada çok gözükmüyor ama şu siyah şey sisler hep kar sisi yani. Kar yağıyor ondan. Şimdi koyunlara, ineklere sılaj atıverdik. Ya biraz daha sık abi, biraz daha sık.
Sen gidin traktörü gidelim.
Tamam sen git, ben traktörü getiririm genç. Ne? Ben atamayacağım ben.
Zaten her gün böyle yapıyor. Mesela
Şimdi civcivlerin yanına geldik.
geçen sene bir böyle bir geldi döküldü ben.
Bak.
Mesela başka bir yağ değişimi vardı. Elektrikçi yok diye yapmadı adam.
İyileştiler artık bakın.
Yeni sene kışın hiç beklemedi. Soğuk olmadı ya.
Acıkmış onlar.
Yazdan bir sıkıldı. Bu sene bir de geçen mazot.
Ananı. Ne yapıyorsun orada ya?
İyi. Hiç merhaba deme. Akşam çok kızdım ben sana.
Görüyor musun bak?
Canlı yayın yapıyor akşam. Kimler yazıyor? Herkes yazmış. Süleyman yazmış. Ona işte selam Süleyman komutanım. Adıyaman'a bilmem ne değil mi?
Görmedik ya.
Nasıl görmedin? Al.
Ne yapıyorsun? Ana. Ya bak beni anne seviyordu. Anne sanıyorlar, görüyor musun? Şenol dayı dün hayatlarını kurtardım ya.
Anneler de böyle büyük gördü.
Ben hemen hemen vardı ya.
Öyle sanıyorum. Muraz erkek.
Bu horoz ya. Horoz.
Muraz gözük gözüm yok.
Yürü. Yürü.
Ha?
Maşallah.
Kesinlikle yani.
Belki de bunlar büyüdü mü uçacak.
Biyolojik ayrıldı ne? Bana göz kapanmış, tabii neyse bak. Ben göz kapanmış.
Durun bakalım, durun.
Gözlükten geçtik. Allah'ın dayısına ya.
Gel.
Kesiyor.
Çok acıkmış bunlar Şenol dayı.
Yok, şimdi dökeyim. Döktüler tabağı.
Şişt, dur dur dur.
Tabağı da yerde toplasınlar bak.
Doğru.
Yok yok, al tabağı yerde döktükten toplasınlar. Ha.
Sabahtan beri dördüncü tabak. Su değil ya. Yemek.
Bizde şey var, bunlardan alsanız dur bakın sorarım bakın da.
Ne o?
Küçük yumurta var. Civcivler için oluyor.
He.
Yaptı
Bizde de var da kaybolmuş.
O yumurtaları dönem bari böyle çok zayiaf değil bunlar.
Evet. Maşallah ama canavar gibi oldular, gördün mü Şenol dayı? Dünkü haline nasıl şimdiki halleri?
Bu da biraz
Horoz biri tavuk ya galiba. Şu horoz, şu tavuk mu?
şu balıcına benziyor bu tavuk.
Galiba o. Küçük yok biraz.
Vallahi belki o da olur. Ha başka mı? Şimdi dayanıklı ya.
Arkadaşlar herkese merhaba. <coughs> Biraz gripim şu anda. Şimdi burada bir iğnemiz var biliyorsunuz, Paşa. Ona şimdi iğne vuracağız. Parazit falan yapacağım. Bir de 9-10 günden beri video atamadım. Dün attım. O zaten önceden stokta videoydu. Canlı yayında ihlal yedim bir hafta kadar. O yüzden video atamadım.
Şşt. Buraları da toplayacağım, bakın dağıldı buralar. Kümes olan yandı. Şimdi Barış abim şurada odun kesiyor. <coughs> Gelecek, bu paşaya vuracağız. Ayaklarda biliyorsunuz yamukluk vardı. Şimdi bu videoyu da şeyde bağlantı yapacağım. Eren abinin oraya gitmiştim geçen hafta kar yağarken. Biliyorsunuz Akçay'da bu arada keçiler de kayıp. %90 kurt yedi onları da. Yapacak bir şey yok. İşte yani o videoyla bunu da bağlantılı yapacağım. Civcivler falan da büyüdüler, canlandılar. Onları da çekeceğim. Vlog tarzı böyle kısa bir video yapacağım. İyi seyirler. Şöyle arkadaşlar dev ütüsü var elimde.
Paşam benim.
Şimdi şunu çıkartayım. Barış hem de geldi oraya. Albay da zinciri dolaştırmış.
Bu hangi kes?
Kötü değil mi biraz? Eren Açıl. İçinden onun galiba kapsül kapsül minik minik şeyde.
Evet. Bu ete derantı.
Ete. Gabi. Yazıyordur arkasında. Kas için uygulanır diyor.
Tamam. Kas içi ete.
Evet. Bunu da süslü bozmuş burasını.
Kas içi yolla uygulanır mı diye hala.
Bak. Kas içi bir şeyler diyor.
Kas içine uygulanır.
Gel. İğneden korkuyor bir de. Yazık ya. Zayıf, kilo da almadı. Albayı da buraya alacağım arkadaşlar. Oraya bir şey kazık çakacağım. Çünkü burayı çok takılıyor oraya. Gel. Paşam gel gel. Bak iğneyi gördü ya, kaçıyor. Gel. Bak bak enik de kızıyor bak. Ne diyor paşam o? Aferin. Oldu mu Barış abi?
Oldu.
Gel. Gel paşam gel. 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 Gel burada vuralım.
Tut.
Tutayım ben böyle.
Kaldır kaldır. Şöyle. Hayır öyle değil lan. Şeyinden tut şöyle ya.
Kaçacak.
He.
Şöyle tutacaksın ya. Şöyle bak. Şu şekilde şöyle ya.
Tamam.
Hı?
Şimdi haftaya bir daha vuracağız arkadaşlar. Böyle şey yapacağız işte. Şimdi civcivleri de yukarı çıkartacağım. Barış abi nasıl yenik, güzel mi sence?
Yemek güzel ama biraz bakımsız.
Zayıf değil mi?
Evet.
Vereyim onu sana. Barış abi vereyim mi onu sana? Bakabilir misin?
Bakarım ya olur.
İyi hadi onu da sana verelim. Onu da videosunu yapayım ben.
Geçmiş olsun, Allah şifa versin dayıcığım.
Teşekkürler. Rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum sana. Rica etmiyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi birazdan bu minik paşayı da Barış abime vereceğim. Bak zaten Barış abim amcamın oğlu yani akrabam. Bizden biri hem koyunlarına şey yapsın. Burada büyüyünce bağlı duracağına gitsin orada koyunlarla çalışsın zaten her gün göreceğim yine. Şimdi biliyorsun EREN abinin oradan Hint tavuk minik civcivleri getirdim. Onlar da yani hastalardı. Şimdi kaç, ben 10 güne yakındır şeyde bakıyorum. Kahvenin içinde, sobanın yanında. Günde bir iki saat çıkartıyorum böyle kahvenin içinde. Gezdiriyorlar. Şimdi onları da artık hava yumuşadı. 3 kata alacağım. Bizim üst katta biliyorsunuz güvercin kümesi var. Zaten güvercinler gitti. Oraya alacağım. Gep geniş yemi suyu önünde. İstedikleri gibi dururlar.
12.
Arkadaşlar şimdi
2 de orada 14, bir de orada 15.
Engin abinin Mehmet yanlarına dama geldik. Biraz saman alacağız. Horozlar da kalkıyor şimdi. 20 tane horoz var. Nasıl geçeceğiz? Bakın sistem var, sistem.
O korkmuyor da onlar.
He?
Korkmuyor ama.
Efe.
Ama bunlar da... <laughs> Ama ne yapayım?
Ya ben her şey mi? Ha, olan bana olacak, kaçamayacağım.
Ya öyle çok koşturmaz da.
Ver şunu Mehmet.
Ya koşturmaz ulan, ben kaçamadım gördün mü koşarla. <laughs> Köye kadar geldiler peşime.
Ben yem atarken giremiyorum artık içeri ben. Dışarıda atıveriyorum çıkıyorum.
Evet gözünü sevdim be. Hadi YouTube shortlukta.
Kes lan.
Şu alttaki safçını o ellemeyecek gibi bize.
Bu sen.
<laughs> Sert sert. Delirdi zaten. Ya benim daha hayatımda horoz kalkmadı.
<laughs> Valla.
Vallahi korkarım ben.
<laughs> Güzel kokuyor.
Acısı mı lan?
Evet.
Buradan traktörle mi geçmiş Engin abi?
Geliyor öyle. Bu da dönerken şey yapıyor ya.
Kariyerimde büyük hitim var. Kekem senin. Delirtme hayvanı. Bak abi şimdi balya götürürken. Sen nasıl götüreceksin Salçı böyle balya?
Bunlar köpek köpek.
Şimdi köyün kahvesine geldim. Yani bizim kahveye. Civcivleri yeni kümeslerine çıkartacağım. Şöyle alayım. Yukarıda kümes çıkınca videoya devam edeceğim. Arkadaşlar civcivleri şimdi kümese getirdim. Zaten burada kuş kalmadı. Kuşlar atın bakın çıkıyorlar bile.
Hadi çık çık. Çıkın bakayım hadi. Bakın şöyle de göstereyim. Şimdi yem döküvereceğim onlara. Acıkmışlar arkadaşlar. Kutunun içindelerdi. Sularını da koyacağım. Burada böyle geniş geniş yaşayacaklar. Daha rahat hem daha geniş. Sıcak da çıkıyor zaten artık. Şimdi şu suyu da dolduracağım. Böyle. Bakın bu horoz böyle burada rahat rahat yaşayacaklar. Bu %90 tavuk bu. Bu da horoz gibi geldi bana. Vallahi buradan bir düşersen ölersin. Şimdi hem buraları da toplayacağım. Bugün toplamam artık. Şuraya şu çuvalı falan güzel kapatacağım. Çünkü sansar falan gelincik girmesin diye. Şimdi sularını da koydum. Şöyle göstereyim. Sularını koydum. Yemleri burada. Akşama kadarlık yemleri var bu şu an. Şimdi Barış abi aradım. Bir çuval, bir kova ekin aldım 15 kiloluk. Gel. Gel. Bunlara da böyle artık burada bakacağız. Bugünlük de videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.